Birazcık bakalım. O ne Turtle Knight?
O çok merak edilen, kendisine komünist denilen başkanın hikayesi geliyor.
İlmik ilmik ördük, ev ev gezdik. Sonucu bu halk takdir etti. Biz biliyoruz Ovacık demokrasiden yana hareket ediyor.
Belediye başkanımızı biz çok seviyoruz, çok destekliyoruz.
Bundan iyisi daha var mı? Allah razı olsun belediye başkanından.
Kışı bile ısıtıyor bizim komünist başkan.
Biz yoldaşlarımıza karşı zaferi ilan etmeyiz. Biz zaferi yoldaşlarımızla paylaşırız.
Reis be. Reis be.
Merhabalar, bu videomuzda
Hakikaten gideceğim lan Tunceli'ye.
Fox TV Çalar Saat programında giydiği montla gündeme gelen namı diğer Komünist Başkanı konu aldık. 2014 yılında göreve geldiğinde Ovacık Belediyesi'ni büyük bir borçla devraldı.
Gelen bütçeler sonrasında 1.507.000 lira ödenmesi gereken borç. Hesabımızda ne kadar para vardı? 10.000 lira. Dışarı çıkın dedim. <laughs> Kapıya kadar gittim, dedim ben bu işi yapamam. Ben 50 bin lirayı bir arada bulmuş biri değilim. Ben korkudan öldüm yani böyle. Tam kapıya kadar gittim. Sonra dedim bu örgüt beni öldürür. Ben en iyisi geri döneyim dedim.
4 yılda borcu bitirerek belediyeyi kâra geçirdi. Çalışanların maaşını ise 4000 lira seviyesine çıkardı. Şeffaf belediyecilik anlayışıyla her yıl gelir
Oha, belediye çalışanısı 4000 lira.
gider tablosunu belediye binasına astı. Seçildiğinde Ovacık'ta tarım bitme noktasına gelmiş, köyden kente göç hızlanmıştı. İşsizlik oranı %60'a çıkmıştı. Halk komisyonları kurarak acil eylem planı ortaya koydu.
Coğrafyada hızlı bir artı değerin nasıl yaratılacağı, bunun da tarım, hayvancılık ve turizmle olacağını, kısa vadede tarım, orta vadede hayvancılık, uzun vadede de turizme dair çalışmanın yapılacağı kararıydı.
Köyler
Geçtiğimiz yıl Ovacık'a sadece 450 bin tane turist gitmiş. Onu bile orta vadeye çevirdi yani.
artık tamamıyla bitmişti, göç etmişlerdi. Bu üretimle beraber göçler durduruldu, hatta geri dönüşler oldu.
İlk iş belediyeye ait 650 dönümlük araziyi tarım yapılması amacıyla halka verdi. Kendisi de halkla birlikte çalışarak ortak emekle organik nohut, barbunya, fasulye üretti. Elde edilen geliri eşit miktarda
Baksana o kadar komünistler ki çekilen fotoğraf bile bok gibi. Neyle çektiniz bunu? 36-60'da mı çektiniz amına koyayım? <laughs> O kadar random çekilmiş ki fotoğraf.
halkla paylaştı.
<laughs>
Kooperatife kalan kısmıyla ise öğrencilere burs verdi.
Vizyon sahibi komünist.
Üretimin içerisindeki herkese eşit pay olarak dağıtılacak. Çünkü köylerle ortak yaptığımız için. Ama bu payın bize düşen kısmında, kooperatife düşen kısmında bir bölümünü öğrencilerin eğitimine destek amaçlı kullanacağız. 100 tane öğrenci başvuru yapmıştık. İlk 25 çocuğa burs verdiğimizde çok devasa büyük bir iş başardığımızı düşündük. Ama bugün 200 tane öğrenciye burs veriyoruz. Hala gerideyiz.
Düşün abi, küçücük ilçede.
Belediye otobüslerini ücretsiz yaptı, suyun metreküp fiyatını ise yasal olarak bedava yapamadığı için 50 kuruşa indirdi. Faturalar artık 3 ayda bir geliyor. Kendine tahsis edilen makam aracını kullanmayarak yakıt giderini belediye otobüslerine bağışladı.
Vay amına koyayım.
Bundan iyisi daha var mı? Allah razı olsun belediye başkanından. Ücret almıyor halktan işte.
Bahçemdeki bostanı sulamak istiyorum. Yani kendi musluğumda yapmak istiyorum dediğinde siz o zaman ben bu kadar size bunu satıyorum derseniz kapitalizmin tam da o cenderesi içerisine düşmüş olursunuz. Biz bunun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Eğer ihtiyaçsa haktır. O zaman hak yani satılmaz.
Belediye binasında 10.000 kitaplık kütüphane açtı. Bir saat kitap okuyana bir saat bisiklet turu bedava kampanyasıyla çocukları okumaya ve bilgi edinmeye teşvik etti.
Bir saat kitap okuyana bir saat bisiklet ücretsiz dediğimizde doktor arkadaşlar vardı içinde. Lan dedi, bir kapitalistlerle bakışıyla sosyalistlerin bakışı az farklı demeye başladılar. Aslında ben her geçtiğimde çocuklara merhaba yoldaşlar diyordum. Onlar ayağa kalkıyordu. Merhaba yoldaş diyorlardı bize. <laughs> Bir gün dedim ki ben dur bunlara hiç selam vermeyeyim. Ne tepkisi ne olacak diye. Böyle içerisine geçtim. Birinci basamağa çıktım. İkinci basamağa çıktım. Arkada bir tane çocuk bağırdı bana. Bağırdı arkadaşlarına diyor. Buna ne olmuş dedi.
Hopa'da yaşanan sel felaketi sonrası yardıma koşan ilk belediyelerden oldu. Bu hareketi tüm ülkede takdir topladı. Efsane Fatsa Belediye Başkanı Terzi Fikri'nin şu sözü gibi yönetti Ovacık'ı. Ben ne yaptıysam halkım için, halkımla birlikte yaptım. Belediye içerisinde kurduğu komisyonlarda ayda bir toplantılar
Siz bilmezsiniz tabii.
düzenleyerek tüm halkla birlikte ortak karar alıyordu.
Ben bazen espri de yapıyorum. Diyorum ki ya hani yaptığımız şey yanlışsa valla beraber karar almışız diyorum.
Tüm ülkede ismi sempati yarattı, adına sahte sosyal medya hesapları açılarak fenomen oldu. <laughs> Ancak yaptığı icraatlar giydiği mont kadar konuşulmadı. Fatih Mehmet Maçoğlu basında yer alan 2250 liralık mont giydiği iddiasına şöyle yanıt verdi.
Üstündeki mont <laughs> o söylediklerinin 10 katı aşağısıdır ya.
En önemlisi Fatih Mehmet Maçoğlu halkın içindeki umut duygusunu yeşerterek toplumsal örgütlenme ve dayanışma kültürüyle Türkiye'de örnek belediyecilik yaptı. Yaklaşık 8.000 nüfuslu ilçenin ismini tüm Türkiye öğrendi. Şimdi Komünist Başkan Tunceli Belediye Başkanı adayı oldu. Ovacık'ta gerçekleştirdiği devrimleri Tunceli'de hayata geçirmek için halktan destek istiyor. En büyük hedefi ise Tunceli'yi turizm merkezi yapmak. Araştırmamızı istediğiniz konu olursa yoruma yazabilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu adam PKK'lılar tarafından linç edildi. Terör örgütünü desteklemediği için. Abi işte ben de Twitter'da HDP'liler tarafından linç edildim ama insanların anlamadığı şey şu. HDP PKK ile olan ilişkisini koparmış olsaydı en önde ben koşarım HDP'ye, derim ki helal olsun. Koparamadılar. Çok şans verildi mi? Halk tarafından verildi. O yüzden umurumda değil abi. Kusura bakmayınız. Ha, çıkıp da diyorlar ki o büyük şehirleri CHP HDP'lilerin oylarıyla aldı. Abi HDP'lilerin oylarıyla almadı. Kürtlerin oyuyla aldı. Yani sen HDP eşittir Kürt ya da Kürt olduğu olan herkes HDP'ye oy vermek zorundadır diyorsan zaten pek çok şeye küfrediyorsun ki en ırkçı sensin. Etnisite üstünden oy verme ve siyasi görüş mü olurmuş amına koyayım? Yani bir insan Kürt olarak doğduğu zaman direkt HDP'ye oy vermek zorunda mı? Mal mısınız oğlum siz? Neyse.
Evet mi?
<laughs> Evet. Yani kendi kendine bu kadar ırkçılık yapan bir komünite görmedim ben HDP'liler olarak. Kürtlerden bahsetmiyorum. Yani Kürtse HDP'ye oy verecek. Niye abi, deli misin sen? Soyutladın sen kendini, niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ha, tabii ki Kürtlerin kendilerinin temsil hakları yok mu? Sonuna kadar var. Sonuna kadar var. Ama güven verdikten sonra gidip hendek kazan belediye olursa işte ona ondan sonra bir daha güven olmuyor abi. Hiç kusura bakmayın. Kefi Prosta 36 olmuş. Bundan iyisi daha var mı? <laughs> Eyvallah. İyi yayınlar Ahmet abi. Şimdi sizin film müziğini coverladım. Bakarsan çok sevinirim. Abi ben çok severim zaten ama video açılmıyor moruk. Linki yanlış atmışsın. Bonsoir mon cher. Bu arada hoş geldiniz. Kişisel sorular 4 atmış. Mutlu musun? Yani yer yer mutluyum, yer yer mutsuzum. Her insan gibi. Ama genel anlamda ben her zaman mutlu olmayı başardığıma inanıyorum. Hiçbir şeyi takıp da kendi hayatımı mahvedemem abi. Yani tabii ki benim hayatımda sıkıntılarım var. Yakınlarımla ilgili sıkıntılarım var. Ailemle ilgili sıkıntılarım var. Ailemdeki insanların sıkıntıları var. Yakınlarımın sıkıntıları var. Benim sıkıntılarım var. Tabii ki var ama yani ben her zaman bu sıkıntıların üstünde hani kurbağalama da olsa burun seviyesinin üstünde yüzmeyi başarıyorum. Apokalips 31 20 ay olmuş. Seha Başkanım yayınlar. Eyvallah başkanım. Seçime dair en güzel video. Kesin şey. Evet abi, yayın başında izledik zaten. Hadi izleyelim bir daha.
Komünist belediyenin sizi böyle bedava taşıması nasıl bir şey amca? Ya Allah razı olsun.
Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. Cruise 23 çalış pazara kadar değil mezara kadar, eyvallah. Hayatta nelere kimlere minnettarsın kişisel